Tığı batırıp
Ben teşekkür ederim.
şöyle çekiyorum. Bakın sağ ve sol birer tane var. Ortada ikinciyi yaparken ipi sarmadım. Şimdi birleştirdim.
Evet.
Bakın ilk sık iğnemi de yapayım. Aradaki farkı anlayacaksınız. Şimdi bu bakın tam sağ ve sol birbirine başak şeklini verdi. Ortada tekrar o sardığım ip görüntüsü olmadı.
Evet.
Sonra şöyle aralıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum ve üçüncüyü yapıyorum. Bakın görüntümüz bu. Zeynep bir tane daha yapalım. Ondan sonra da kapatmaya geçelim.
Evet. Evet.
Anlaşılması için tekrar. Şimdi yine arka yüzdeyim. Arka yüzü belirleyen bana şu enine ipi almam oldu. İlk kaydırmamı yapıyorum. Bir, iki ve üçüncü kaydırmam.